Tabii sosyal yaşamımızda dijitalizasyonu çok ciddi hissediyoruz. Gündelik yaşamımızda az önce ki konuşmacılar da arz ettiler tabii durumu. Gerek bankacılıkta gerekse alışverişte online alışveriş çok ciddi. 10 senede Türkiye'de 10 kat online alışverişler arttı. Hakeza bankacılık sektöründe dijitalizasyon artık bir tık daha öteye gitti. Artık yapay zeka kullanılmaya başlandı. Ama tabii teknolojiye biz şu gözle bakıyoruz. Teknoloji Cenab-ı Allah'ın insanlara vermiş olduğu en büyük nimetlerden bir tanesidir aslında. Hem yaşam kalitemizi arttırmak hem insanlığa fayda sağlamak anlamında bunu hayra kullanırsak hayra motor oluruz. Şerre kullanırsak şerre motor olmuş oluruz. Dolayısıyla bunu hangi alanda ve ne amaçla kullandığımız çok önemli, önem arz ediyor. Çok aslında böyle basit bir örnek vardır. Doktoru kötü niyetli bir, özür dilerim, bıçağı kötü niyetli bir insanın eline verirseniz başınıza bela olur tabiri caizse. Ama o bıçak doktorun elinde insana şifa olur. Teknoloji de aynı bu şekilde. Şimdi şuradan ben konuya girmek istiyorum. Makine sektörü niye çok önemli dedik? Çünkü makine sektörü aslında bütün diğer sektörleri çok hızlı bir şekilde kalkındıracak. İnsanların gündelik alışveriş ve tüketim alışkanlıklarına göre hızlı aksiyon alabilecek veya almalarına yön verecek sektörlerden bir tanesi. Bugün hayvancılık işiyle uğraşıyorsanız makine çok önemli. Hayvancılığı endüstrileştirebilirseniz ancak uluslararası alanda rekabet sağlayabilirsiniz. Çok sıkça duyduğumuz işte Hollanda örneği vardır. Hollanda'nın yüz ölçümü Konya kadar, nüfusu da yaklaşık 10 milyon civarında. Ancak tarım ve hayvancılıktan ürettikleri gayri safi milli hasıla Türkiye'nin belki 2 katı. Dolayısıyla biz bunu endüstrileştirebilirsek ancak fayda sağlarız, faydasını arttırabiliriz. Tarım için söyledik bunu, hayvancılık için söyledik. Bunun yanında savunma sanayisine direkt etkisi olan aslında sektörlerden bir tanesi. Hasılı bütün sektörlere aslında etki ediyoruz. Makine sektörünün üretmiş olduğu ürünlerin bütün sektörlere aslında hitap ettiğini konuştuk. Dolayısıyla bu dijitalizasyonu ve teknolojik dönüşümü ürettikleri makinalarda ne derece kullandıkları da aslında bağlı olduğu sektörleri o derece etkiliyor.
Şimdi az önce Mustafa Başkanım buradaydı. MÜSİAD bu dijital dönüşümle alakalı ne yapıyor dedi. Benim aklıma geldi mesela söyleyeyim. MÜSİAD'ın içinde biliyorsanız Dijital Dönüşüm Sektör Kurulu var. 2021 yılında Vizyoner programını icra ettik. Vizyoner programında belki Türkiye'de ilk olarak da böyle büyük bir organizasyonda dijital sanat eseri verildi. Bunu da MÜSİAD öncülük edip vermiş oldu aslında. Biz bu derece MÜSİAD olarak bu dijitalizasyon ve teknolojik dönüşümün de aslında kullanıcısıyız elbette ama önemli olan işte MÜSİAD'ın kuruluş felsefelerinden bir tanesi de yüksek ahlak, yüksek teknoloji. Aslında bu teknolojiyi üreten ve geliştiren kurum olmamız lazım. Burada tabii MÜSİAD bir iktisadi teşekkül değil, üyeleri ne yapacağı çalışmalar ve faaliyetlerle farkındalık oluşturursa, onlara kişisel gelişim ve mesleki gelişimler yönünde destek olursa üyelerimiz de bu bağlamda teknolojiye hizmet eder konuma geleceklerdir. Tabii şimdi makine sektöründen biz bu şeye, dijitalizasyona, dijital dönüşüme temas ettik. Şimdi Avrupa'da artık biliyorsunuz karanlık fabrikalar konuşulmaya başlandı. Endüstri 1.0, 2.0, 3.0, 4.0, işte 4.0'la beraber toplum 5.0 çok ciddi konuşulmaya başlandı. Endüstri 4.0'la birlikte de karanlık fabrikalar konuşulmaya başlandı. Bugün artık dakikada bir neredeyse otomotiv fabrikalarından birer tane araç çıkıyor. Bu araçların montajları, kaynakları, boyaları vesaire, işte TOGG'un da tesisini birçok yerde artık haşır neşir olduk, çok fazla görür olduk. Oradan da göreceğimiz gibi artık insan olmadan teknolojinin vermiş olduğu nimetle robotlar vasıtasıyla yapabiliyor olduk. Bu sadece endüstriyel üretimde değil, geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz uzak kıtalardan bir tanesinden doktorumuz farklı bir kıtadaki hastaya robotlar yardımıyla müdahalede bulundu. Ameliyat gerçekleştirdi. Bu da aslında teknolojinin ne kadar faydaya kullanılırsa insanlığa hizmet edeceği anlamına geliyor.